Şunu hep hissediyoruz ve görüyoruz. Yani orada bir plan var. O plan şuydu. Hep konuştuk bunu. İsrail ve Suudi Arabistan bir Kürt devleti kurulsun istiyorlar. Ve bunu açık açık belirttiler Washington'da bundan 13 sene önce. Ve dediler ki Suriye, İran, Türkiye ve Irak'ta istikrarsızlık yaratmak ve buradaki Kürtleri ayaklandırarak bir Kürt devleti kurulmasını ön ayak olmak İsrail'in ve Suudi Arabistan'ın ortak çıkarlarıdır. Çünkü burada Türkiye ve İran iki büyük devlet olarak bölgedeki istikrara ve bölgede hem Suudi hem İsrail çıkarlarına aykırı hareket içerisindedirler. Keza Suriye'de bunların yancısı gibidir diyerek bugün de baktığın zaman bu işlerde sanki hedeflerden biri de yani tali hedef olarak da Türkiye diye düşünebiliriz. Türkiye'nin zayıf düştüğünü gördükleri anda, Türkiye'de bir ne diyeyim kötü bir iktidar veya kötü bir yönetim olduğunu gördükleri anda hemen filmi 100 yıl geriye sarıp Birinci Dünya Savaşı sonrası şartları yeniden oluşturmak ve bölgede yeni yeni şeyler yapmaya çalışmak herhalde en büyük amaçlarından biri olsa gerek diye düşünüyorum.